So good to be bad.
Bugün e, o beklediğimiz müthiş videoyla karşınızdayım. Ekim ayında gelebilecek şeyler. Supercell biliyorsunuz e, Ekim ayında bir tane daha e, Brawl Talk yayınlayacağız demişlerdi. O da büyük ihtimalle Cadılar Bayramı olacaktı. Ben de Cadılar Bayramı ile ilgili size e, bulduklarımı toparladım ve şimdi videoya geçelim. Geç. Şimdi.
İsmini unuttum, o var. Kilit var. Fena. King Barley. King Barley gerçekten güzel bir kostüm. Kılıç var, kanatlar var, taç var yani. Güzel bir kostüm. Geçin. Evet, otomatik brawler'ımız Jelmi. Jelmi bir ahtapot arkadaşlar. Ahtapot insan gibi bir şey. Bu da korkunç olduğu için alayım dedim. Süper, bu, böyle süperi böyle gömüyor olsa gerek. Gömüyor olsa gerek abi. Ee, böyle süper salsa böyle zihin okuyan bir şey. Yani açıklamasını şurada okuyun durdurarak. İngilizceniz varsa, benim bu kadar İngilizcem yok. Bunu çekilecek. Tamamdır. Şurada bir şey falan emojileri herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi tabii mesela kostüm diyorsunuz, kostüm diyorsunuz ve şeyini ya, yarı bandını koyabiliyorsunuz. Arka, arka plan böyle kırmızı, pembe, mavi, yeşil, a, a, mavi, yeşil, açık mavi, böyle logolar falan şöyle şunun şeklini de ayarlayabiliyorsunuz. Sarı falan yapabiliyorsunuz. Burana koltunki, Nita'nınki, Bulunki, Bronki falan oluyor. Şimdi bu da son özellik. Bu da bu arkadaşlar en beğendiğim özellik bu oldu. Headshot, böyle adamı ne, nereye kafada kafadan vurduğun zaman headshot oluyor. Gövdeden vurduğu zaman kill oluyor. Bacaktan vurduğu zaman taste oluyor. Bakın mesela burada bir örnek göstermiş sevgili arkadaşımız. Neyse arkadaşlar, sizin en beğendiğiniz özellik ve kostüm hangisi oldu? Benim cidden bu, bu, bir de bu. Sizinki hangi kostüm oldu? Yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. This.